Teyze, ben başından beri onlardan şüpheleniyordum. Kasap ve ben Sachi'nin sırrını çoktan öğrenmiştik. Ama bunu sana söylemeye biraz çekiniyorduk doğrusu. Satya neredeyse senin üzerinde bir tür büyü yapmıştı. Büyük anne, İçça'nın yaptığı şey gerçekten çok cesur bir şey değil mi?
Tanrı en iyisini bilir. Çok şükür tapuma bir şey olmadı.
Hadi ama büyük anne, Tapasya'nın başına asla bir şey gelmez. İçça hep onun yanında çünkü. Hem Bay Thakur'un söylediği çok doğruymuş. İçça burada olduğu sürece bu evin üyelerine hiçbir şey olmaz.
Şuraya bak, herkes o fareyi takdir ediyor. Tanrı en iyisini bilir. Bayan Guvanti, bugün kendimi çok kötü hissediyorum. Sabahtan beri o fareyle ilgili şeyler duymak zorunda mıyız?
Ben hatalıymışım. İchcha'ya haksızlık etmişim, yanlış anlamışım.
O
Büyük anne, şu anki gidişatı iyi anlaman lazım. Sen İchcha'ya karşı bir şey söyledikçe teyzem de yani şu an rüzgar İchcha'dan yana esiyor. İchcha'nın olduğu yerde şans senden yanadır. Yani şu an İchcha hakkında iyi konuşmak en iyisi olur. Hem zaten büyük anne, bugün İchcha'nın yaptığını dünyada hiç kimse yapmaz. Senin Tapasyan bile.
Bu kertenkele bile ha? O fare birdenbire herkesin gözdesi oluverdi. Tanrı en iyisini bilir. Şu an sessiz kalmak en doğrusu. Tanrı en iyisini bilir.
Hepimiz kandırıldık.
Eğer İchcha gözlerini açık tutmasaydı, bugün başımıza neler gelebilirdi düşünemiyorum.
Dışarıdan gelen yabancılara güvendik. Kendi insanımıza sırtımızı döndük.
Bu satranç oyunu benim gözümü resmen kör etmiş durumda. Kasap bana dil döküp durdu. Ama ben bir kere bile onu dinlemedim.
Bu belayı atlattık büyük baba. Ama bundan sonra dikkatli olmalıyız.
Resmen bir oyuncu tarafından alay edilmiş durumdayım.
Bir şey öğrenebildiniz mi memur bey?
Evet ama özel bir şey yok. Onların pasaportlarını ve şu fotoğrafları buldum. Sanırım onların annelerinin fotoğrafı. Buyurun.
Ama bu Ahilya, Sattu'nun annesi.
Yani Satu Satya mıymış?
Bu küçük ayrıntı benim aklıma hiç gelmedi.
Biz Satu'ya çok büyük bir adaletsizlik yapmıştık. Hatırladın mı baba? Sana Vanş'ın mücevher kutusundan aldığım zinciri ve saati göstermiştim.
O zaman o buraya bizden intikam almak için geldi.
Siz hiç merak etmeyin. Bundan sonra o ikisi evinizin yakınından bile geçemeyecek. Bu arada gelininiz gerçekten çok büyük bir iş yapmış. Yoksa o ikisi sizi çok kolay tuzağa düşürebilirdi. Pekala efendim, bize müsaade artık. Eğer herhangi bir problem olursa derhal beni arayın. Biz gidiyoruz.
Tamam.
İçça resmen sizin ailenizin önünde bir kalkan oldu. Bu sayede saldırıdan yara almadan kurtuldunuz.
Bay Thakur, ben sizden af diliyorum. Ben İçça'nın değerini anlayamamışım. Öfke resmen benim gözümü kör etmiş. Gelinim buraya gelir gelmez ondan af dileyeceğim.
Büyük baba, aile üyelerimizden hiç kimseden af dilemeyin. Bu zor süreç zaten hepimizi birbirimize bağladı. İçça ve Tapasya bugün fedakarlık yaptılar. İki kızımın da sayesinde göğsüm kabarmış durumda ve başım dik şu anda.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।